Orkideyle biz mutfakta iyiyiz. Orkideyle biz mutfakta iyiyiz.
Herkese merhabalar. Ben Eyüp Kemal Sevinç. Mutfağıma hoş geldiniz. Ramazan özel tariflerimle karşınızdayım. Efendim bugün mısır çorbamız var ve bir de çanak köfte yapacağız. Hemen yapmaya başlayalım. Öncelikle köftemizi yoğuralım. Dana kıymamızı karıştırma kabımızın içerisine alıyoruz. Yumurtamızı ekleyelim. Tuz, karabiber, biraz salça ekliyorum. Ve şimdi biraz da sarımsak. Ve sırada soğan suyumuz var. Soğanımızı bu şekilde sıkalım. Şimdi biraz da ekmek kırıntısı ekliyoruz. Hepsini güzelce yoğuralım. Ekmek kırıntısı eklememizin sebebi köfteyi hem daha sıkı tutmasını sağlamak ve aynı zamanda da ürünü biraz çoğaltabilmek. Bu esnada da içerisine baharatlarımızı ve yumurtamızı ekliyoruz. Bu da lezzetini arttırmasını sağlıyor köftemizin. Hepsini güzelce yoğuracağız ve köftemizi fırın kabımızın içerisine ekleyerek daha sonra da üzerine sebze karışımımızı da ekleyerek harika bir lezzet çıkartmak ortaya. Evet, görmüş olduğunuz gibi kıymamızı güzelce yoğurduk. Şimdi daha sıkı olabilmesi için köftemizi karıştırma kabımızın içerisinde bu şekilde vurarak sıkılaştırıyorum. Evet efendim, şimdi fırın kabımızı yanımıza aldık. Cevizden biraz daha büyük parçalar koparıyoruz. Avucumuzun içerisinde bu şekilde yuvarlayalım güzelce. Ve daha sonra baş parmaklarımızla bu şekilde bastırarak kenarlardan inceltiyoruz ve biraz da ortasını çanak gibi açıyoruz. Bunu yaptıktan sonra şimdi köftemizi fırın kabımızın içerisine koyalım. Diğerlerini de bu şekilde hazırlayalım. Evet efendim, köftelerimizi bu şekilde yaptıktan sonra sırada sebzelerimiz var. Sebzelerimizi köftelerimizin içerisine bu şekilde dolduruyoruz.
Farklı sebzeleri de tercih edebilirsiniz. Ben garnitürü tercih ettim. Biraz daha pratik olması açısından. Sizler de farklı sebzelerle köftelerinizin içerisini doldurabilirsiniz. Şimdi bütün bu işlemi yaptıktan sonra sıra geldi üzerine kaşar peyniri koymaya. Şimdi köftelerimizin sebze garnitürümüzün üzerine de kaşar peynirimizi koyuyoruz. Rendelenmiş kaşar peyniri kullanabilirsiniz. Evet efendim, şimdi köftelerimizi içerisini sebze garnitürüyle doldurduk. Daha sonra da üzerine kaşar peynirimizi koyduk rendelenmiş. Bunu fırına alıyoruz. Güzelce pişireceğiz ve kaşar peyniri de güzelce eriyecek. Evet efendim, yüz seksen derecede yirmi yirmi beş dakika arasında köftemizi pişireceğiz. Kaşar peyniri de güzelce eriyecek ve kızaracak. Şimdi sırada mısır çorbamız var. Efendim şimdi çorbamızı yaparken orkide sızma zeytinyağımızı alıyoruz. Tenceremizin içerisine koyuyoruz. Ve bunun içerisine şimdi mısırlarımızı ekleyelim. Güzelce karıştıralım. Unumuzu ekliyoruz. Kıvam vermek için bu işlemi yapıyoruz. Önce orkide sızma zeytinyağımızı ekledik. Ardından mısırımızı koyduk. Ve şimdi de unumuzu ekledik. İkisini beraber bir süre kavuruyoruz. Sırada şimdi sütümüz var. Sütümüzü de ekleyelim. Ve süt kıvam vermeye başlayacak, koyulaşacak. Bu esnada içerisine bir miktar su ekleyeceğim, kıvamını dengelemek için. Güzelce karıştıralım. Efendim şimdi tuzumuz var sırada. Tuzumuzu ekliyoruz. Ara ara karıştıralım bu şekilde kıvamını alabilmesi için. Evet, çorba yeterince piştikten sonra şimdi biraz geri alıyorum ve dinlendireceğim. Şimdi bir de pul biberli güzel bir sos yapacağım çorbama. Şimdi onu servis etmek için de orkide sofra keyfinden biraz alıyorum. Şimdi pul biberimizi de ekleyelim içerisine.
Güzelce karıştırıyoruz ve kenara alıyorum. Şimdi çorbamızı da bu şekilde alıyoruz ve hazırlamış olduğumuz biberimizi, sosumuzu çorbamızın içerisine bu şekilde döküyoruz. Evet efendim, çorbamız hazır. Şimdi fırında da çanak köftemiz pişiyor. Her ikisini birlikte servise sunuyorum. Evet efendim, çanak köftemizi fırından çıkarttık ve servis tabağımıza aldık. Şimdi çorbamızı da servis tabağımıza alalım. Üzerine pul biberli harika bir sos yaptık. Mısır sevenler bu çorbayı muhakkak denemeliler. Evet, bugün sizin için güzel bir mısır çorbası ve bir de çanak köfte hazırladım. Başka bir programda görüşmek üzere. Hoşça kalın, afiyetle kalın.
Orkideyle biz mutfakta iyiyiz. Orkideyle biz mutfakta iyiyiz.